Yine aynı soru tarzı sevgili arkadaşlar. Hangisi daha bağlayıcıdır? Normlar hiyerarşisinden yapacağız yine soruyu. Normlar hiyerarşisinde üstte olan daha soyuttur, daha bağlayıcıdır dedik. İçtihadi birleştirme kararları daha önce çok anlatan yoktu. Kitaplarda yer almıyordu sevgili arkadaşlar. En son Ö S Y M bir sorup hık deyip bırakınca milleti kitapların içine de girdi, anlatılmaya da başlandı. Daha üsttedir, daha bağlayıcıdır diyeceğiz. Bir somut olay uygulanacak yazılı kaynaklar içinde boşluk türleri sorusu sevgili arkadaşlarım. Yine tek tek yazacağız. Anahtar kelime, anahtar kelime çok kolaydır. Kanun boşluğu dediği zaman eğer uygulayacak yazılı bir hüküm yoksa, uygulayacak yazılı bir hüküm yoksa kanun boşluğudur. Kanun boşluğu nasıl dolar? Kanun boşluğu nasıl dolar? Örf ve adet hukukuyla dolar. O zaman yazılı bir şey yoksa kanun boşluğu. Kanun boşluğu nasıl dolar? Örf adetle. Hukuk boşluğu. Yazılı ve yazısız bir hüküm yok derse hukuk boşluğudur. Nasıl dolar? Hakim ne yaratacaktır? Kendi hukukunu yaratır diyeceğiz. iki bin on altı yılında ön lisans sınav sorusuydu. Medeni kanun içinde hakim uygulayacak bir hüküm bulamamıştır. Kanun boşluğu. Örf adete bakmış bir şey bulamamıştır. Hukuk boşluğu. Ne yapar? Hukuk yaratır. Yazılıysa kanun boşluğu. Nasıl dolar? Örf adetle. Orada bir şey yoksa hukuk boşluğu. Nasıl dolar? Hukuk yaratır. Kural içi boşluk. Bir cümlenin içinde kanun koyucu bilerek ve isteyerek bırakmış diyorsa, hakim takdir yetkisini kullanır diyorsa kural içi boşluktur diyeceğiz. Kural dışı boşluk. Kural dışı boşluk dönemin şartlarında bilmeden, istenilmeden. Bilerek bırakılmışsa kural içi, bilmeden bırakılmışsa kural dışı. Kural dışı boşluk kendi içinde ikiye ayrılır. Örtülü boşluk ve açık boşluk olarak. Açık boşluk aynı zamanda gerçek kanun boşluğudur diyeceğiz. Örtülü boşluk. Örtülü boşluk dediğimiz şey bir hüküm var ama tatmin etmez. Kanunda uygulanacak bir hüküm var ama tatmin etmez. Açık boşluk, gerçek boşluk dediğimiz şey yazılı kaynaklar içinde uygulanacak genel veya özel hiçbir hüküm yok. Genel veya özel hiçbir hüküm yok. O zaman Yazılı bir şey yoksa kanun boşluğu. Nasıl dolar? Örf adetle. Yazılı yazısızsa hukuk boşluğu. Nasıl dolar? Hukuk yaratır. Bilerek bırakılmışsa kural içi boşluk. Nasıl dolar? Takdir yetkisiyle. Bilmeden bırakılmışsa kural dışı boşluk. İkiye ayrılır. Örtülü boşluk, açık boşluk. Bir hüküm var. Uygulandığında tatmin edici sonuç vermezse örtülü. Genel veya özel hiçbir şey yoksa açık boşluk diyeceğiz. Tanım olarak karşımıza çıkar. Peki bakalım o zaman soruya. Ne demiş? Uygulanacak yazılı demiş. O zaman yazılı bir hüküm yoksa ne olacak cevabımız? Kanun boşluğu. Bak hiçbir şeye bakmaya gerek yok. Yazılı bir şey yoksa kanun boşluğu. Soruya baktık. Kanun boşluğu nasıl dolar? Kanunda boşluk varsa neye bakıyorduk? Örf, adet hukukuna bakıyorduk. Bir somut olay uygulanacak yazılı ve yazılı olmayan. Anahtar kelimemiz ne? Yazılı yazılı olmayan. Nedir? Hukuk boşluğu. Kanun koyucunun yazılı kaynaklar içinde bilerek. Sevgili arkadaşlar, eğer sorunun devamını okuyorsan zaten sen vatandaşlıkla ilgili bir şey bilmiyorsundur. Bak bilerek. Bilerek bırakılmışsa kural içi boşluk. Anahtar kelime. Hakim hukukta boşluk olması durumunda ne yapar? Ne yapıyordu? Kendi hukukunu yaratıyordu. Yazılı kaynaklar içinde uzanacak genel veya özel hiçbir hüküm yoksa ne oluyordu? Açık boşluk. Yazılı yazısızsa hukuk boşluğu. Yazılıysa kanun boşluğu. Bilerek, bilerek bırakılmışsa kural içi boşluk. Hiçbir şey yoksa açık boşluk diyeceğiz. Aşağıdakilerin hangisi kamu hukukunun alt dallarından biridir değildir soruları. Sevgili arkadaşlar bunu şöyle şifreleyeceğiz. Hiçbir şey bilmiyorsan avcı dayı. Hangi harf yok? M yok. Medeni hukuk özel hukukun dalıdır. Ne kamu hukukumuz? Anayasa hukuku, vergi hukuku, ceza hukuku, icra ve iflas hukuku, devletler genel hukuku, yargılama hukuku, idare hukuku. Hiçbir şey bilmiyorsan baş harflerini yaz. Avcı dayı ne yok? Medeni hukuk özel hukukun bir dalıdır. Peki geçtik, hangisi medeni hukukun alt dallarından biridir değildir? Geçen sene sınav sorusu sevgili arkadaşlar. Ee, geçen sene yine dershanedeki kamplarda çözmüştüm. Aynı sorular karşımıza çıkar. Bu sorulardan geçen sene dokuza sekiz çıktı ortalama. Hatta her yıl ortalama dokuza sekiz çıkar sevgili arkadaşlar sorulardan. Hangisi medeni hukukun alt dallarından biri değildir? Özel hukukun en geniş dalı medeni hukuktur. Medeni hukukun alt dallarını şöyle şifrelersin. Ş, Ma. Ne? Şahıs. Yani kişi. Ne? Eşya. Ne? Miras. Aile. Ne yok? Borçlar hukuku. Borçlar hukuku özel hukukun ayrı bir dalıdır diyeceğiz.
Gerçek kişilik ne zaman başlar? Kalıp soru sevgili arkadaşlar. Gerçek kişilik tam ve sağ doğumla başlar. Bazı kitaplarda soru yazmak için soruları vardır. Bunları da görürsünüz arkadaşlar. Tam doğum nedir? Çocuğun anneden ayrılması. Sağ doğum nedir? Bir saniye bile nefes alıyor olmasıdır. Hak, hak sevgili arkadaşlar tam ve sağ doğum şartıyla anne karnı ceninde başlar. Kişilik tam ve sağ doğumla, hak tam ve sağ doğum şartıyla anne karnı ceninde başlar. Gayiplik kararı. Sevgili arkadaşlar, gayiplik demek bir kişinin kaybolması demektir. Gayiplik demek bir kişinin kaybolması demektir. Bir kişi kayboldu. İki defa ilan verirsin. İki ilan arasında bir yıl süre, altı ay süre olur. İki ilan arasında altı ay, bir yıl sonra gayip kaydı düşülür diyeceğiz. Yine kalıp sorudur. Gayiplik kararını hangi mahkeme verir? Sulh Hukuk Mahkemesi. Gayiplik demek kaybolmak demektir. İki defa ilan verilir. İki ilan arasında altı ay olur. Yani bir yıl sonra gayip kaydı düşersin. Gayiplikle ilgili hangisi yanlış bir bilgi de der? Unutmayalım, gayiplikte evlilik sona ermez, evliliğin feshi lazımdır. Ölümde evlilik biter ama gayiplikte evlilik sona ermez. Ölüm tehlikesi içinde kaybolan birinde o zaman en erken gayiplik süresi bir yıl. Eğer size miras paylaşımı diyorsa ölüm tehlikesinde miras beş yılda paylaşılır. Gayip kaydı bir yılda düşülür. Uzun süre haber alınamayan gayipte beş yılda gayip kaydı düşülür. on beş yılda miras paylaşımı yapılır diyeceğiz. Ölüm tehlikesinde bir yıl, uzun süreli de beş yıl, ölüm tehlikesinde beş, on beşte miras paylaşımıdır diyeceğiz. Peki ölümüne kesin gözle bakılacak. Sevgili arkadaşlar, bir cümle böyle başlıyorsa ölüm karnesidir. Bir cümle ölümüne olası gözle bakılır diyorsa gayiptir. Soruyu okumanıza bile gerek yok. Her soru zaten kalıptır. Eğer diyorsa ki ölümüne kesin gözle bakılacak, cesedinin bulunamadığı durum, ölüm karnesi. Ölüm karnesi adi bir karnedir. Adi karne demek aksi her türlü ispatlanan karne demektir. Kesin gözle bakılır diyorsa ölüm karnesi. Olası gözle bakılır diyorsa gayip olur. Fiil ehliyetin en temel şartı. Sevgili arkadaşlar, fiil ehliyetin en temel şartı ayırt etme gücüne sahip olmaktır, mümeyyiz olmaktır ya da temyiz kuvvetine sahip olmaktır. Bir kişi ayırt etme gücüne sahip değilse tam ehliyetsizdir. Yani vasisi olmadan, velisi olmadan hiçbir işlemini kendisi yapamaz demek. En erken erginlik yaşı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, en erken erginlik yaşı on beştir. Sakın ha bunu evlilik yaşıyla karıştırmayın. En erken erginlik demek kazai rüşt demektir. Yani ben on altı yaşındaydım, liseyi bitirdim, K P S S sınavına girdim, sağlıkçı olmaya karar verdim.
Ne der memurluk? on sekiz yaşı tamamlamak der. Sen gittin kazayı rüşt yaptırdın, artık memur olabilirsin demek. Kazayı rüşt kararını hangi mahkeme verir? Sulh Hukuk Mahkemesi. Yine kalıp bir sorudur. Kazayı rüşt kararını Sulh Hukuk Mahkemesi. Kişi on beş yaşında ergindir ama unutmayın kesinlikle evlenemez. Oy kullanabilir mi? Kullanamaz, on sekiz yaştır. Evlenebilir mi? Evlenemez. Ehliyet alabilir mi? Alamaz. Ama en çok evlilikle ilgili soru çıkar. Evlilik yaşımız on beş olmadığı için evlenemez. Kadın ve erkeklerde olağan evlilik yaşı, eski adı veli izniydi sevgili arkadaşlarım, on yedi yaşını tamamlamaktır. on yedi yaşını tamamlayan biri olağan evlilik yaşına sahiptir. Kadın ve erkeklerde mahkeme kararıyla evlilik, olağanüstü evlilik yaşı on altı yaşı tamamlamaktır. on altı yaşı tamamlamaktır. Peki fiil ehliyet türleri, tam ehliyetli, sınırlı ehliyetli, tam ehliyetsiz, sınırlı ehliyetsiz neymiş? Biz demiştik ki fiil ehliyetin üç temel şartı var. Kişi neye sahip olacak? Bir, ayırt etme gücüne sahip olacak. İki, kişi ergin ya da reşit olacak. Üç, kişi kısıtlı olmayacak. Kısıtlı olmayacak. Eğer bir kişi ayırt etme gücüne sahipse, erginse, kısıtlı değilse tam ehliyetlidir. Yani bütün işlemleri kendisi yapabilir. Bir kişi ayırt etme gücüne sahip, ergin, kısıtlı değil ama cümlenin sonunda yasal danışman atanmış kişi diyorsa sınırlı ehliyetlidir. Eskiden evli kişi vardı. Şu an evli kişiyi tam ehliyetli olarak alıyoruz. Tek bir örneği var zaten, yasal danışman atanmış kişi. Tam ehliyetsiz. Hiçbir şeye bakmaya gerek yok. Ayırt etme gücü yoksa tam ehliyetsizdir. Mesela örneklerde karşımıza çıkar. Akıl hastasının ehliyet türü nedir? Tam ehliyetsiz. bir yaşında, iki yaşında, üç yaşında, dört yaşında çocuğun ehliyet türü nedir? Ayırt etme gücü olmadığı için tam ehliyetsiz. Neye ihtiyaç duyar? Bir temsilciye. Eğer size temsilci diyorsa ehliyetsizlerden biri, danışman diyorsa ehliyetlidir. Bunu unutmayın. Sınırlı ehliyetsiz bastırarak söyler. Ayırt etme gücüne sahip ama bunlardan bir tanesi eksik. Ergin olabilir de olmayabilir de. Kısıtlı olabilir. Eğer bastırarak söylüyorsa ayırt etme gücüne sahip, ergin değil, sınırlı, ehliyetsiz temsilciye ihtiyaç duyar. Mesela on beş yaşında ayırt etme gücü olan Ahmet dedi. E baktık bastırarak söylemiş, ayırt etme gücü var. Ama kaç yaşında? on beş yaşında. Ergin mi? Değil. O zaman neyi var? Bir temsilcisi var. Temsilcisi kim? Velisi. O zaman nedir? Sınırlı ehliyetsiz. Şu iki örneği birbirine karıştırmayın. Sana derse ki on beş yaşında mahkeme kararıyla ergin kılınmış kişi tam ehliyetlidir. Mahkemenin ergin kıldığı. Mahkeme ergin kılmamış diyorsa sınırlı ehliyetsizdir. Çünkü kendi işlemini yapamayacağı için velisi vardır. Ya da sana dedi ki mesela otuz yaşında Ayırt etme gücüne sahip beş yıl hüküm giyen kişi. Eğer kişi bir yıldan fazla hüküm giymişse mahkeme ona temsilci atar, vasi atar. Bu kişi de sınırlı ehliyetsizdir. Bir yıldan fazla hüküm giymişse, ayırt etme gücüne sahipse, bak otuz yaşında bu defa ergin ama mahkeme tarafından bir kısıtı var. Niye? beş yıl hüküm giymiş. İşlemlerini kim yapacak? Temsilcisi yani vasisi yapacak. Bir de şu soru var karşınıza. Sınırlı ehliyetsizler hangi işlemleri yapamaz? Sınırlı ehliyetsiz bağış yapamaz. Sınırlı ehliyetsiz vakıf yok. Sınırlı ehliyetsiz kefalet yok. Sınırlı ehliyetsiz rekabet yasağı sözleşmesi yok. Neyi yapamaz? Bağış, vakıf, kefalet, rekabet yasağı. Alım satım yapabilir mi? Yapar. Bunu unutmayın. Bağış, vakıf, kefalet. Bunlar yok. Rekabet yasağı yok. Alım satım var. İş yeri açabilir mi? Açar. Ama bunları yapamaz. Peki soru üzerinden bakalım. Yasal danışman atanan kişinin ehliyet türü neydi? Sınırlı ehliyetli. on beş yaşında ayırt etme gücüne sahip çocuk on beş yaşında olduğuna göre ergin değil. Temsilcisi kimdi bunun? Velisi. O zaman ne? Sınırlı ehliyetsiz. otuz yaşında ayırt etme gücüne sahip beş yıl hüküm giyen, bir yıl, iki yıl, üç yıl değişmez sevgili arkadaşlar. beş yıl hüküm giydiğine göre mahkeme tarafından bir kısıtı vardır. Temsilcisi vasisidir. O zaman ne olur? Sınırlı ehliyetsiz. Bir kimsenin kesin kalma suretiyle oturduğu yere sevgili arkadaşlarım, Ö S Y M daha önce böyle bir soru sormuştu. A şıkkına adresi koymuşlardı. Ö S Y M saf öğrenciyi çok sever. Ondan dolayı A şıkları genelde çeldiricilerle dolu olur. Bir kimsenin oturduğu yere yerleşim yeri ya da ikametgah adı verilir diyeceğiz. Kardeşler arasındaki hısımlık. Hısımlıkta en son sanırım iki bin on üç ya da on dört yılında zor bir soru çıkmıştı. Ahmet ile anne bir kız kardeşi Ayşe'nin oğlu Mehmet arasındaki hısımlığın türü ve derecesi nedir diye. O günden sonra zor bir soru çıkmadı. Bir geçen yıl şöyle kolay bir soru vardı. Kardeşler kaçıncı dereceden hısımdır? Kardeşler birbiriyle sevgili arkadaşlarım ikinci dereceden yan soy hısımıdır. Şimdi baktığımız zaman amca, dayı, hala, teyze kaçıncı dereceden hısım? Üçüncü derece. Kuzen dört, kardeş iki. Eğer üvey ise yarım kan bağı, üvey değilse tam kan bağı vardır. Evlendin, evlendikten sonraki hısımların akdi hısımların olur. Akdi hısımlık demek sözleşmeli hısımlık demektir. Örneğin kaynım benim neyim? Akdi hısımım. Görümcem benim neyim? Akdi hısımım. Sözleşmeli hısımım. Yani kayın hısımım. Karı koca arasında hısımlık aranmaz. Karı ve kocanın her birinin kan hısımları ikisinin de aynı dereceden kayın hısımı olur. Yani benim annemle eşimin annesi arasında hısımlık yoktur.
Benim kardeşimle eşimin kardeşi arasında hısımlık yoktur. Benim kardeşim eşimin ikinci dereceden kayınısımı, eşimin kardeşi de benim ikinci dereceden kayınısımım olur. Eşimin teyzesi benim üçüncü dereceden kayınısımımken eşimin de benim teyzem üçüncü dereceden kayınısım olur. Ama bizim akrabalarımız arasında bir hısımlık olmaz. Karı koca arasında hısımlık aranmaz. Bunu da unutmayın. Murisin tüm hak ve borçlarına, borçla miras kalır sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. Özellikle borç, borcu sona erdiren hallerden değildir. Ölüm, ölüm miras kalır. Ee, borç miras kalır. Tamam. Ölüm, borcu sona erdiren hallerden değildir. Borç miras kalır. Muris. Muris demek miras bırakan demektir. Miras bırakanın tüm hak ve borçlarına tereke adı verilir. Miras bırakanın tüm hak ve borçlarına tereke denir. Miras bırakana muris, miras kalana varis denir. Eşya üzerinde herkese karşı ileri süren haklara aynı hak. Yani eşya üzerindeki mutlak haklara aynı hak denir. Zilyet. Zilyet demek kişinin eşya üzerindeki fiili hakimiyeti demektir. Eşya üzerindeki fiili hakimiyete zilyet. Kişiyle eşya arasındaki bağ zilyetlik denir. Eşya üzerindeki fiili hakimiyete zilyet. Kişiyle eşya arasındaki bağ zilyetlik. Eşya üzerinde herkese karşı ileri sürülen haklara aynı hak denir. O zaman cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıdakilerin hangisi mutlak hak değildir? Mutlak hak demek herkese karşı ileri sürülen hak demektir. Velayet. Bu çocuğun velayeti bende. Herkese karşı ileri sürdüm mü? Sürdüm. Vesayet. Ahmet'in vesayeti bende. E, herkese karşı ileri sürdüm. Patent. İşte bunun patenti bende. Mülkiyet. Bu ev benim. Herkese karşı ileri sürdüm. Alacak. Ahmet bana borcunu öde dedim. Kimden istedim? Belli kişiden. Belli kişilere karşı ileri sürülen hak nispi haktır. O zaman alacak hakkı mutlak değil, nispidir diyeceğiz. Peki aşağıdakilerin hangisi yenilik doğuran haklara örnek oluşturmaz? Yenilik doğuran haklar kurucu yenilik, bozucu yenilik, değiştirici yenilik olarak ayrılır. Yani işe girdim kurucu, istifa ettim bozucu yeniliktir. İstifa etmek de yenilik doğurur, bunu unutmayın. Velayet. Benim velayetim annem babamda. Zaten velayet ne demek? Anne baba demek. O zaman yeni bir şeyin olmadı. Yeni bir hakkın olmadı. Alım hakkı kurucu yenilik doğurur. Sözleşme feshi bozucu yenilik doğurur. Geri alım kurucu yenilik doğurur. İstifa etmek bozucu yenilik doğurur. Cevabımız Adana. Peki borçlarla ilgili birkaç kelimeye şöyle bir bakalım. Edim. Edim borcun konusudur. Yani alacaklının borçtan isteyeceği, borçlunun da yerine getirmekte zorunda olduğu şey. Her zaman karşınıza para olarak çıkmaz. Ahmet'ten bir inek aldın, geri bir inek vereceksin. O zaman oradaki edim ne oldu? Bir inek oldu. Borcun konusu. Mehmet'ten bin lira aldın, geri bin lira vereceksin. Oradaki bin T L edim olur. Gabin. Gabin aşırı yararlanma Gabin aşırı yararlanma ya da edimler arasında aşırı orantısızlıktır. Örneğin bir arazinin değeri bin T L'ydi, sana sattılar yüz bin T L'ye. Bu aşırı yararlanmadır, gabindir diyeceğiz. Muvaza. Muvaza üçüncü kişileri aldatma amaçlı sözleşmedir. Kişilerin kendi aralarında gizli bir şekilde yaptığı, sonuç doğurmayan, kendi aralarında sonuç doğurmayan, üçüncü kişileri aldatma amaçlı sözleşmedir. Muvaza da karşınıza tanım olarak çıkar. Defi, özel bir sebeple borçtan kaçınmaya ne ad verilir der. Özel bir sebeple borçtan kaçınmaya defi denir. Örneğin diyor ki benim borcum zaman aşımına uğradı, artık borcumu ödeyemeyeceğim. Özel bir sebeple borçtan kaçınma. Muaccel borç. Ödeme günü gelmiş borç. Müeccel borç. Ödeme günü gelmemiş borçtur. Muaccel borç ödeme günü gelmiş, müeccel borç ödeme günü gelmemiş borçtur. Borcun konusunda edim. Aşırı yararlanmaya gabin, üçüncü kişileri aldatma amaçlı sözleşmeye muvaza, özel bir sebeple borçtan kaçınmaya defi, ödeme günü gelmiş borca muaccel borç, ödeme günü gelmemiş borca müeccel borç denir. Peki borcu ne sona erdirir? Unutmayın bakın burada şıklarda ölüm yer alır. Ölüm borcu bitirmez sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayın. İfa. İfa demek edim yükümlülüğünün yerine getirilmesi, borcun ödenmesi demektir. İbra. İbra demek aklama demektir. Alacaklının borçtan feragat etmesi, vazgeçmesi, bundan sonra senin bana borcun yok demesi demek. Tecdit. Tecdit demek yenileme demektir. Örneğin Akbank'a borcun vardı, ziraattan kredi çekip Akbank'a borcunu kapattın. Artık Akbank'a borcun var mı? Yok. Bir borcu kapatırken yeni borç yaratmaktır. Birleşme. Alacaklı ve borçlunun aynı adda birleşmesi borcu sona erdirir. Takas. Aynı cinsten iki malın değişimidir. Farklı cinsten iki malı değişirsen takas olmaz, trampa olur. Aynı cinsten iki malın değişimidir. Kusursuz İmkansızlık. Kusurun borçta olmamasıdır. Örneğin bir iş yeri kiraladım. Ben bu iş yerine yıllık yüz bin lira kira verecektim. altıncı ayda deprem oldu, iş yeri yıkıldı. Kusur borçlu da mı? Değil. O zaman ben altı aylık kiramı öderim. Gerisini ödememe gerek yoktur. Çünkü borcum yoktur. Kusur borçlu da değildir. Bir de bunların içinde şöyle bir zaman aşımı kavramı vardır. Zaman aşımı borcu tam anlamıyla bitirmez. Borcu eksik borç yapar. Borçlarda zaman aşımı süresi on yıldır. Avukat tebligatı gönderdikten sonra dokuzuncu yılda bir tebligat daha çekerse zaman aşımı süresi yeniden başlar. Borcu tam anlamıyla bitirmez, eksik borç yapar diyeceğiz.
Peki soruya baktık. Alacaklının borçtan isteyeceği ne ister ne verdiyse onu ister. O neydi? Edimdi diyeceğiz. Alacaklının borçtan isteyeceği edimdir. Hangisi borcu sona erdiren hallerden biri değildir? Sevgili arkadaşlar burada iki tip soru gelir. Bak. Kusurlu sorumluluk borçlar hukukuna hakim olan ilkedir. Yani bu sorumuzun cevabı Edirne'dir. Ama bu sorumuzda bak şurada şurada kusursuz imkansızlık olsa idi. Bu sorumuzun cevabı zaman aşımı olacaktı. Zaman aşımı borcu tam anlamıyla bitirmediği için iki tip soru gelir karşınıza. Eğer bunlar var, zaman aşımı varsa içinde, borcu sona erdiren hallerin hepsi var. Zaman aşımı varsa cevap zaman aşımıdır. Eğer zaman aşımı var, borcu sona erdirmeyen bir başka şey daha varsa cevabımız o olur. Kusurlu sorumluluk ilkedir diyeceğiz. Bir kimsenin malında haklı sebep olmaksızın artışa sebepsiz zenginleşme denir. Bir yerde sebepsiz zenginleşme varsa bir kişi zenginleşir. Karşı taraf aynı oranda fakirleşir. Haklı bir sebep bulunmaz diyeceğiz ve illiyet bağı yoktur. O zaman bir kimsenin malında haklı sebep olmaksızın artışa sebepsiz zenginleşme denir. Kişilerin kendi aralarında üçüncü kişileri aldatma amacıyla yaptığı sözleşmeye ne ad veriyoruz? Muvaza denir. Peki Türk vatandaşlığı kazanma. Şimdi soy bağıyla Türk vatandaşlığı kazanma. Eğer evliyseniz, annen ve baban evli zaten. Annen ve baban evliydi. Bir tanesi Türktü, Türk vatandaşısın. Annen baban evli, bir tanesi Türkse Türk vatandaşısın. Türk ana veya babadan evlilik bağı içinde doğan çocuk Türk vatandaşıdır. Doğum yerine göre Türk vatandaşlığı sevgili arkadaşlar. Bak şimdi şu soy bağını biraz daha açalım. Annen Türkse Türk vatandaşısın. Baban Türkse, eğer e, annen yabancıysa annenin e, o çocuğu babadan yaptığını ispatlaması lazım. Yani soy bağı kurması lazım. Bu durumda Türk vatandaşı olursun. Türk vatandaşlığında ne olursan ol gel vardır. Eğer evliyseniz Türk vatandaşısınız. Eğer evli değilseniz annen Türkse, baban yabancıysa Türksün. Baban Türk, annen yabancı, evlilik bağı dışında dünyaya gelmişsen, anne o çocuğu babadan yapmışsa Türk. Ne olursan ol gel. Evlenme ile diyor ki bir kimse üç yıl evli kalma şartıyla Türk vatandaşlığına başvuru yapabilir yabancı kişi. Seçme hakkıyla Türkiye'de dünyaya geldin, annen ya da baban yabancıydı. Velayet altında olduğun için seni yurt dışına gönderdiler. İngiliz vatandaşı oldun. Ergin olduktan sonra üç yıl içinde devlet sana hak tanımıştır. Yeniden Türk vatandaşlığını seçebilirsin. Yetkili makam kararıyla. Yetkili makam kararıyla demek başvuruyu nereye yaparsın? Başvuru İçişleri Bakanlığı.
Seni vatandaşlığa alan, onaylayan Cumhurbaşkanı. Vatandaşlıktan çıkaran Cumhurbaşkanı'dır. Yetkili makam kararıyla da beş yıl ikamet şartı aranır. Bunu da unutmayalım. Nereye başvuru yaparsın? İçişleri Bakanlığı. Bunu onaylayan Cumhurbaşkanı. İkametgah şartı beş yıl. Evlenmeyle üç, seçme hakkıyla üç, ikametgah beş. Seni vatandaşlığa kim alır? Cumhurbaşkanı. Vatandaşlıktan kim çıkarır? Cumhurbaşkanı diyeceğiz. Peki ceza ehliyeti kaç yaşında başlar? Bakın başlar demiş. Başlangıç on iki. on iki yaş ve altının ceza ehliyeti yoktur. Ayırt etme gücü yoktur diyeceğiz. Tam ceza deseydi sorumuza bakalım. Tam ceza deseydi on sekiz. Kaçta başlar dedi? on iki. Tam ceza on sekiz. Sağır ve dilsizler normal bireylerden üç yıl daha olgunlaştığı için başlangıç derse on beş, tam ceza derse test yaşıdır yirmi bir. Artı üç koyarsınız üç yıl daha geç olgunlaştığı için. bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre suç ve ceza için esaslardan biri değildir demiş. Bu tip sorularda cümlenin sonunu iyi okuyun sevgili arkadaşlar. Çünkü Ö S Y M verilebiliri verilemez, verilemezi verilebilir diyor. Genel müsaade ve idam uygulanabilir. Uygulanabilir mi? Uygulanamaz. Ne zaman kaldırıldı ülkemizden? iki bin dört yılında genel müsaade ve idam kaldırıldı. Ceza sorumluluğu şahsidir. Doğru. Dikkat edin, şahsi değildir der. Kanunsuz suç ve ceza olmaz. Masumiyet karnesi. Mahkeme kararıyla suçluluğu ispatlanana kadar kimse suçlu değildir. Kanun dışı yollardan elde edilen bulgular delil olarak kullanılamaz. Bu da vardır. Hangisi sosyal ve ekonomik haklardan değildir? Haklarımızı biliyorsunuz. Bir kişinin hak ve ödevleri vardır. Sosyal ve ekonomik haklar vardır. Ve bir de sevgili arkadaşlar baktığımız zaman kişiyi devlete katan aktif statü hakları vardır. Bunlara da biz siyasi haklar adını veririz. Sosyal ve ekonomik haklar dediği zaman sosyal ve ekonomik haklar sevgili arkadaşlarım karşımıza pozitif statü hakları olarak çıkar. Yani pozitif statü haklar demek devletin olağan dönemde de müdahale ettiği haklardır. Çok karıştırıyorsanız mutlaka bir bakanlık ismiyle anılır. Devlet sürekli müdahale eder. Şimdi baktık. Sendika hakkı. Devlet müdahalesi var mı? Var. Mesela ne oldu? on beş Temmuz'da bazı sendikaları devlet ne yaptı? Şak diye kapattı. Devlet müdahale eder, sendikalar devletle iç içedir zaten. Kamu denetçisine başvurma hakkı. Bu hakkımız siyasi haktır. Kamulaştırma. Kim yapar? Devlet yapar zaten. Devlet müdahalesi vardır. Devletleştirme adı üstünde. Ailenin korunması. Ne var bakın? Aile Bakanlığı var. O zaman sosyal haktır. Cevabımız Bursa. Kamu denetçiliği hangisine bağlıdır? Şimdi kamu denetçiliği iki bin on yılında oluşmuştur. Ombudsmanlık sevgili arkadaşlarım bir diğer adı. Kamu denetçiliği bizim devleti devlete şikayet etme yolumuz. Milli Eğitim Bakanlığı'yla bir sıkıntımız var, Sağlık Bakanlığı'yla bir sıkıntımız var. Gideriz ombudsmanımıza şikayet ederiz. Nereye bağlıdır? T B M M'ye bağlıdır diyeceğiz. Kamu denetçiliği ombudsmanlık iki bin on yılında oluşmuştur. Hangisi siyasi haklar arasında yer almaz? Siyasi haklar demek aktif statü hakları demektir.
Bu haklarımıza devlet o hal dışında müdahale edemez. Bir devlete katılmanın ilk yolu onun vatandaşı olmaktır. Dilekçe hakkı siyasi haktır yine. Bak konut edinme. Deprem oldu. Sana evi kim yapar? Devlet. Şu an mesela ne var? TOKİ. O zaman devlet müdahalesi var. Devlet TOKİ ile ne yapıyor? Kişiye ev imkanı sağlıyor. O zaman buna baktığımız zaman siyasi hak değil, ne hakkıdır? Sosyal haktır diyeceğiz. Hangisi kişinin hak ve ödevleri arasındadır? Kişinin hak ve ödevleri demek buna o hal dışında karışma demek. Yani negatif statü hakları demektir. İspat hakkı. Birine iftira attın, bunu ispatlamakla mükellefsin. Eğitim hakkı. Milli Eğitim Bakanlığı var mı? Var. O zaman nasıl hakkımız? Sosyal hak. Türk vatandaşlığı. Bir devlete katılmanın ilk yolu onun vatandaşı olmaktır. Nasıl bir haktır? Siyasi haktır. Sağlık hakkı. Sağlık Bakanlığı var mı? Devlet müdahale ediyor mu? Ediyor. Nasıl haktır? Sosyal. Konut edinme. TOKİ var mı? Var. Devlet müdahalesi var mı? Var. Nedir? Sosyal. O zaman cevabımız ispat hakkıdır diyeceğiz sevgili arkadaşlar.